Euzubillahimineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vessalatu vesselamu ala Resulina Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ve barik ve sellem ecmain. Rabbi şrahli sadri ve yessirli emri ve ahlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Rabbi yessir ve la tuassir, Rabbi temmim bil hayr. Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem Muaz bin Cebel radıyallahu anh'ı Yemen'e vali olarak tayin etmişti. Muaz bin Cebel radıyallahu anh atının üzerine binmiş, hazırlıklarını yapmış, Medine'den çıkacak. O sırada Peygamber Efendimiz ve ashabı da onu yolcu ediyorlar. Fakat işin ilginç tarafı şu ki sadece Muaz bin Cebel radıyallahu anh atlı, binitli, Peygamberimiz de dahil olmak üzere hepsi yaya. E tabi birazcık şöyle üç beş metre gidince sahabe diyor ki ya Resulallah, ya müsaade edin ben de ineyim atın sırtından, böyle olur mu? Yani siz yürüyerek gideceksiniz, ben atın sırtında, ben bunu yani edebime yakıştıramıyorum, kendime yakıştıramıyorum, bu ben rahatsız oluyorum. Peygamber Efendimiz hayır dedi, inmeyeceksin dedi. Bizim de bu adımlarımız dedi, umuyorum ki Allah katında bizim için sevaba vesile olur. Hayra vesile olur. Peygamber Efendimiz bir valisini bir yere gönderiyor ve onu uğurlamak için de şehrin bir, bir saatlik bir mesafesine kadar da yürüyerek onu götürüyor sahabesiyle beraber ve götürürkenki düşüncesi de attığımız adımlar bize hayra ve iyiliğe salih amel olarak yazılacak, sevap olarak yazılacak. Düşünce bu. Bunu niye söyledik? Ankara gibi büyük şehrin değişik değişik yerlerinden geliyorsunuz. Attığınız her adım, tekerinizin döndüğü her devir, motorunuzun yaptığı her devir, İnanın ki lehinizde bir hayır olarak yazılacaktır. Çünkü şuraya gelen arkadaşlarımızın maddi bir çıkarları yok. Verirse, yetiyorsa eğer birisine bir kısmına çay verilebiliyor. Yetmiyorsa ona da belki içemiyorsunuz. Başka? Başka bir şey yok. Niye geldiniz? Rabbimizin kelamını öğrenelim. Kur'an'ı öğrenelim. Rabbimizi tanıyalım. Peygamberimizi tanıyalım. Niyetimiz bu. Başka bir niyetimiz varsa oraya gelmeyiz zaten.
Gelen kardeşlerimizden Rabbim razı olacaktır. Ama gelmeyi isteyip gönlü burada olup da işi, mazereti, bahanesi sebebiyle gelemeyen kardeşlerimiz varsa Rabbimiz onlardan da inşallah niyetleri ölçüsünde razı olacaktır. Kendisi gelirken bir arkadaşın da koluna girip getiren kardeşlerimizden Rabbimiz iki kez razı olacaktır. Hem o getirdiği kimse için hem kendisi için. Arkadaşlar burada otuz beş kırk kişi değil de yüz elli iki yüz kişi, bin kişi, bin beş yüz kişi, bir milyon kişi olsa fark etmez. Eğer ki buraya gelen insanın niyetinde, sizin niyetlerinizde samimiyet, ihlas varsa kazandınız. Yoksa bir milyon kişi bir araya gelse o çokluk bir şey ifade etmez. Dolayısıyla önemli, en önemli şey ihlas. Yani kalbi kıvam. Niçin? Niçin sorusunu Rabbim senin için. Seni tanımak, öğrenmek, seni yaşamak. Senin emrince kul olmak için. Eğer bu düşüncede isek ki elhamdülillah böyleyizdir. Öyle ümit ediyorum. Buralar bizim hayır kapılarımız, sevap kapılarımız. Kardeşler, dışarıda bir yangın var. Bu yangın bizleri sarmış, evlerimizi sarmış, sokaklarımızı sarmış. İslamsızlık yangını, Kur'ansızlık yangını. Ve belki bu bir saatlik derste bir nebzecik su gönüllerimize serpilecek. Rabbimiz belki bu sohbetimizde bize rahmet edecek, merhamet edecek. Şöyle anlatırlar. Hacca gittiği zaman herkes şöyle düşünecek. Bu hacca gelenler içerisinde en günahkar kişi benim. Ve hac kabul olur her sene. İçlerinden bir veya birkaç kişinin haccı kabul olunca diğer hacıların hacları da o bir iki kişi vesilesiyle kabul olur. Her sene hac kabul olur. Herkesin yaptığı hac kabul olur. Helal parayla gitmişse. Şimdi diyeceksiniz ki ne demek bu? Sohbete gelen kardeşlerimizin niyetleri halis ise bir kardeşimizin yapacağı dua hepimiz için yapılmış bir duadır. Buradan alınacak feyiz, bereket bütün kardeşlerimizin önce gönlüne, sonra evine, sonra işine yansıyacaktır. Ve huve mâkum eyne mâ kuntum. Nerede olursanız olun o sizinle beraberdir. Rabbimiz bizimle beraber. Biz de böyle yerlere gelerek onunla beraber olmaya çalışıyoruz.
O zaman Rabbimiz her an bizimle beraber olacak. Allah razı olsun. Geldiğiniz için ayaklarınıza sağlık. Rabbim sıhhatinizi, afiyetinizi, huzurunuzu, mutluluğunuzu artırsın. Gönüllerinize ferahlık, bolluk ihsan eylesin, genişlik versin. Evlerinizde huzurunuzu artırsın. Evet, bu yangından, dışarıdaki yangından bir nebzecik belki hava alacağız, nefesleneceğiz. Belki bir nebzecik kendimizi, ailemizi inşallah kurtaracağız. Evet. <clears throat> Bir müminin, Müslümanın şu devirde durmadan, dinlenmeden Allah'a Kur'an'ı, kitabı etrafındaki insanlara anlatması, tanıtması, öğretmesi, göstermesi gerekir. Bilmiyorsa bile bilenin yanına götürmesi gerekir. Vazifemiz bu. Komşumuzun evi yansa biz bana ne canım deyip ellerimiz cebimizde sokakta ıslık çalarak gezebilir miyiz? Bu yangın ki nedir? Dünyanın yangını yanar, en fazla evi yanar. Çoluk çocuğu kurtardıktan sonra zarar yok demektir. Nedir ki? Eşyaysa alınır. Ama ya manevi bir yangınsa, onun bu dünyası değil, ahireti yanıyorsa, nasıl vurdum duymaz olabiliriz? Nasıl görmezlikten gelebiliriz? Bunun için sizi buraya getirmenizle ilgili teşvik eden, hadi gidelim diyen kardeşlerimize teşekkür edelim. Allah razı olsun. Öyle kardeşler oluyor ki, diyor hocam beni şimdiye kadar hiç duymadım, hiç görmedim. İyi ki de gelmişim, iyi ki de getirmişler, iyi ki koluma girmiş getirmişsiniz. Çocukluktayken benim babam, Allah selamet versin, tekelde çalışırdı. Tekeli bilirsiniz, tekel deyince artık gerisini söylemeye gerek yok. Oradaki bir saatçi amca <coughs> demiş ki oğlum sen demiş temiz bir adamsın. Gel demiş seni akşam bir yere götüreceğim. Nereye götüreceğim demiş. Babam okulu dışarıdan bitirmiş, ilkokulu. Götürmüş bir yere. Sohbet varmış. Oradaki diyor hoca, İrfan Hoca, Mustafa Hoca, İrfan Hoca, benim telefon değil değil mi? Demiş ki nerelisin? Tanışmışlar elhamdülillah. Demiş ki Erzurumluyum. Oo dadaş demiş. İyi. O gün başladım diyor sohbete diyor. Ama o kadar hoşuma gitti ki. Geldim diyor size evdekileri anlatmış. Biz çok küçüğüz. O saatçi amca Allah rahmet eylesin vefat etti. Saatçi İbrahim duymuşsundur belki de hocam Nevşehir'de. Vefat etti. O babama hadi gel de gidelim demeseydi Bizim evin İslam'la tanışacağı yoktu. Köyden gelmişler. Anadan babadan görme bir yaşantı. Oraya gitmiş, devam etmiş. Bir şeyler öğrenmiş. Sonra kitaplar almış. Çocuklarıma ne yapayım demiş, sormuş. Şu kitapları al demişler. Ben uyandım, kendime geldim. Baktım ki evde kitaplar var. E, çocuk ne yapar? O, okuldaki hikaye kitabını okur. Biterse evdekileri de karıştırır. Karıştırırdım, anlamazdım. Çok seviyesi yüksekmiş bilmem ya. Anlamazdım, koyardım. Başkasını alırdım, onu alırdım, onu koyardım. Ama elhamdülillah. Belki de oradaki okunan şeyler. Kara Davut kitabı okunurdu bizim evde. Eski, bu kalınlıkta. Ben çok ilkokul birinci sınıf çocuğuyum. Ablam okurdu, biz dinledik. Babamın okuma yazması da yok. Kara Davut kitabında cennet anlatılır. Allah'ım öyle bir cennet anlatılır ki ben okudum hala öyle bir şeye rastlayamadım yani. Oradaki anlatılanlar. Bir melek var, yetmiş kanadı var, yetmiş kafası var, yetmiş dili var. Her dilinde yetmiş tane farklı dilde tesbih ediyor Allah'ı cennette. Öyle büyük. Benim aklımda kalmış hala bak. O çocukluktaki öğrenilen şeyler. Ama ondan sonra beşinci sınıfa geldik. Öğretmen sınıfta sordu. Nereye gideceksiniz dedi. Herkes ortaokula işte gidecekler. Ben dedim ki İmam Hatip'e gideceğim dedim. Hoca dedi ki oğlum niye gideceksin İmam Hatip'e? Ölü yıkayıcısı mı olacaksın? Bak öyle caydırmaya çalışıyor. Hocamız da Allah selamet versin. Şeydi yani. Sol elini çok kullanırdı. Şimdi dedim ki hocam hem dünyamı kurtarırım hem ahiretimi kurtarırım. İmam olurum dedim. İyi dedi, ne yaparsan yap. Ama o evdeki okunan o kitapların etkisiyle bilmiyorum ki ben İmam Hatip'e gideceğimi kimse bana öğretmedi. Müftü olacağım ben dedim. Müftü. Öyleyse muhterem kardeşler bakın burada bir şeyler öğreniyorsunuz. Mutlaka evli olanlar hanımlarına gitse anlatsınlar. Ha bu da şu demek değil. İlla yapacaksın edeceksin. Ertesi gün sabah işte başlayacaksın namazı örteceğim başını. İşte benim istediğim gibi. Bu değil. Peygamberimiz öyle yapmadı ki. Güzellikle her şey örnek olarak. Her şey güzellik. Hele çocuklarımız. Bu çocuklara bakın. Anlamıyorsunuz zannediyorsunuz. Biz buradan çıkınca benim küçük olan var ikide. Arabaya biniyoruz. Oğlum bugün sohbette ne dinledin? Geçen de bir kitap okumuş. Anladığın şey nedir diye kitapta soruyor, yazmış. Allah'ın bir olduğunu anladım. Kitap ilkokul ikinci sınıf çocuğu okumuş. Kitabından diyor ne anladın diye soruyor. Bir kağıt yazmış öğretmen. O da cevap yazıyor. Diyor ki Allah'ın bir olduğunu anladım diyor.
Ya biz zannediyoruz ki anlamıyorlar. Hayır. Bir arkadaş diyor ki eşim hamile, ne yapayım? Bir, o televizyonları seyrettirmeyin. Kötü böyle tartışma, dövüş, kavga, cinayet haberleri onlar seyretmesin. Stres yapacak, üzecek haberleri seyretmesin. Deprem haberini seyretmesin hamile kadınlar. Ha, böyle güzel programlar varsa faydalı olabilir. İki, mutlaka evde ya Kur'an-ı Kerim kasetten C D'si olsun, çalsın. Hiç okumasını bilmiyorsa bile. O çocuğa maneviyat etkiler. Çarşıda, sokakta, pazarda dolaşmasın. Karnı burnuna gelmiş kadın çarşıda dolaşıyor. Ona bakan her mahrem göz o çocuğun maneviyatını etkiler. Bugün bir çocuk var. Çocuğa kızım yedinci sınıfta oturuşuna bak dikkat et dedim. Genel olarak söyledim. Hiç anlamadı. İkinci sefer ismini söyledim. Kızım bak sana söylüyorum birazcık toplu otur falan dedim. Neyse. Çocuğa dedim ki kızım baban ne iş yapıyor? Dedi ki hocam babam dedi müsteşarlıkta güvenlik görevlisi, güzel. Anne ne iş yapıyor? Annem de polis dedi. Hamileyken bir kadın dışarıda iş, güç vesaire çalışıyor, eyvallah. Anlıyor musunuz tam nerelere zararı oluyor? Çocuğun maneviyatı bitik. Hocam çalışmasın mı? Çalışsın eyvallah, bir şey demiyoruz ama yani hem hamileyken göz, mahrem göz dokundu da çocuğun direkt maneviyatını etkiler. Haram yese direkt maneviyatını etkiler. Yalan konuşsa, dedikodu dinlese direkt maneviyatını etkiler. Niye İmam-ı Azam'ı hep okuruz değil mi? İmam-ı Azam nasıl İmam-ı Azam oldu? Hikayedir anlatalım ama bir esprisi var. Annesi sütünü hiç abdestsiz içirmezmiş. Hiç. Ben diyor abdestsiz içirmedim sütünü. Baba öyle, anne öyle vesaire. Yani hikayeler çok, elma düşmüş, ısırmış falan filan, ondan sonra gitmiş. Uzun hikaye, anlatmaya gerek yok. Ama anne baba helale dikkat edecek, yiyecek. Ondan sonra diyoruz ki benim çocuk kötü çıktı. Niye? Allah döküntü yaratmaz ki. Allah kaliteli yaratır. Kur'an'da öyle diyor. لَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ Bismillahirrahmanirrahim. وَلَقَدْ خَلَقْنَا الْاِنْسَانَ فِي أَحْسَنِ تَقْوِيمٍ. Biz insanı süper şekilde yarattık. Türkçesi süper. Süper. Ama diyor siz diyor bunun ayarını bozuyorsunuz. Peygamberimiz buyuruyor ki çocuğu diyor alır, anne baba Yahudi yapar, Hristiyan yapar. Yani fabrika ayarlarında sana süper gelmiş çocuğu, X P'si yüklenmiş, Vista'sı yüklenmiş, hazır gelmiş her şeyi. E sen kendin bozuyorsun. Üç gün sonra format istiyor bir çocuk. E sen bozdun abi bunu ya. Dokunmasan bir şey olmayacak. Ama haram yedirdin. Haramı öğrettin, yalanı öğrettin. Sonra da bizim çocuklar niye böyle? Yine iyi, dövmesi lazım seni. Allah muhafaza. Bir de babanın bedduası. Bak hepiniz erkeksiniz. Evleneceksiniz ve